1996 yılında Atlanta'da genç bir güvenlik görevlisi olan Richard Jewell, Olimpiyat Parkı'nda gece vardiyasındaydı. Kalabalık eğleniyor, müzik çalıyor, her şey normaldi. Jewell bir sırt çantası fark etti ve şüphelenip polisi uyardı. Alan boşaltıldı ama bomba patladı, iki kişi öldü, 100'den fazla insan yaralandı. O an FBI için Jewell bir kahramandı. Ta ki birkaç gün sonra her şey tersine dönene kadar. FBI, kahraman olmak isteyen yalnız adam profilini Jewell'a yakıştırdı. Evine baskın yapıldı, her hareketi izlendi. Medya FBI sızıntılarıyla onu bombacı ilan etti. Amerika onu suçlu olarak tanıdı. Aylarca sorgulandı ama tek bir kanıt bulunamadı. Sonunda gerçek ortaya çıktı. Bombayı yerleştiren kişi yıllar sonra yakalanan seri bombacı Eric Rudolph'tu. FBI resmen Jewell'ın suçsuz olduğunu kabul etti ama çok geçti. Hayatı bitmişti. O gece parkta şüpheli çantayı fark ettiği an Richard Jewell'ın son normal anıydı.